Herkese merhaba. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki hepinizi çok özledim. Ee, uzun zamandır buralarda yokum. Çok sıkı takipçilerim bunu biliyorlar. Ee, bazı şeyler yaşandı etti falan, o yüzden buralarda yoktum. Vakit bulamadım açıkçası. Ee, iki ay önce bir Igora ile saç boyamıştık. Çok güzel bir kumral tonu yakalamıştık. Böyle çok doğal bir ton. Üç tane boya karıştırmıştık. Karıştırdığım numaraları da inanın ki şu an <laughs> hatırlamıyorum. Ee, sekiz sıfır, sekiz bir ve sekiz dört galiba. Evet, bunlar olması lazım. Videonun sonuna da eklerim. Tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Ee, sonra bir kere daha ben, e, boyadım Igora'yla. Ee, ama şu an boyamayacağım. Şu an farklı bir boya deneyeceğiz. Bu iki ton akmış hali bu arada. Ben akmış halini de beğeniyorum. Yine doğal duruyor. Ee, Igora'yı neden denemeyeceğiz onu da söyleyeyim. İki ay önceki videomda ben Igora'nın tanesini e, otuz beş lira gibi bir rakamdan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani üç tanesi totalde yüz beş lira gibi bir rakam tutuyordu. Bu o zamanki ekonomiye göre, yani insanların maddi durumuna göre alınabilecek bir rakamdı. Ama şu an Igora'ya baktım bugün. altmış altmış beş liralarda dönüyor. Yani en uygunu altmış lira. Onda da bizim orada videodaki kullandığımız boyalar yoktu. Ne yaparım, ne yaparım, ne yaparım? Reyonları gezerken Watsons'ta paletlerin sekiz on altısını buldum. Şöyle size de göstereyim. Üçünü de sekiz on altı aldım bu arada. Çünkü paletlerin bu serisiyle ilk defa karşılaşıyorum. Daha doğrusu ilk defa kullanacağım bu serisini. Küllü sarı yazıyor üzerinde. Ama açıkçası ben küllü olduğunu da düşünmüyorum. Daha doğrusu yani küllü olduğunu düşünmüyorum derken şu rengin çıkacağını düşünmüyorum. Arkasında şunlar var ama dipte bir kızıllık yaratacağını, yani bir böyle turuncu yansımalar yaratacağını düşünüyorum. Altı tonu zaten kahve yansıma. Ee, böyle kahve yansımaları olacağı için o turunculuk çıkabilir. Bunun önüne de sıfır yirmi iki ile geçmeyi planlıyorum. Ee, bu üç tüpün iki buçuk tüpünü kullanacağım. Ee, yarım tüpünü ne olur ne olmaz diye e, cila olarak ayırmak istiyorum. Yıkadıktan sonra göreceğim. Eğer cila ihtiyacı varsa kullanacağım. Umuyorum iki buçuk tüp saçıma yeter. E, turunculaştırmaması için e, şey düşündüm. E, onluk oksidan kullanacaktım. Bu yüzde dokuzluk, yani onluk dediğim yüzde üçlük oksijen, oksidan kullanırsanız e, turunculaşma yaşamazsınız. E, ama ben yüzde üçlük oksidan bulamadım arkadaşlar yakın çevremde. O yüzden içindekini kullanacağım. Bulsaydım e, turunculaşmayı hiç yaşamayacaktık. Cila içinde ayırmama gerek kalmayacaktı. E, şimdi bunları hep birlikte hazırlayalım. Hazırlarken de e, bu olmadığım dönemde neler oldu bir yandan da onları konuşalım.
Boyayı hazırladım geldim. Dediğim gibi de şöyle boyanın e, yarım tüpünü, bir tanesinin yarım tüpünü ayırdım. E, çünkü içindeki oksidan, oksidanı da bu arada yarısını ayırdım. yüzde dokuzluk yani yüzde otuzluk e, ana saçım açılacağı için ister istemez orada bir turunculuk olacak. Onun önüne de anca onunla geçebilirim. Dediğim gibi siz onu yaşamamak için, yani tekrar cila yapmamak için yüzde üçlük yani on volümlük oksidanla girerseniz birebir oranında efsane bir sonuç olur. Tabii ana saçınız için bahsediyorum. Bu rengi direkt platinin üstüne de yapabilirsiniz. Direkt kutunun üstündeki tutar platinin üstüne yaparsanız, hani benim bir önceki e, platin saçım gibi bir saça yaparsanız direkt kutunun üstündekini tutturursunuz. Ama şu an benim mevcutta zaten platinin üstüne yapılmış bir kumral tonu var. Akmış da olsa. Ben onun üstüne yapacağım. Sonuç ne çıkacak hiç bilmiyorum. Her zamanki gibi sizlerle beraber deneyip göreceğiz. Bu arada diğer videomun altına gün ışığında e, görüntüsü var mı diye sormuşsunuz. Onu çekmemiştim. Ama bu videonun sonunda e, ertesi güne bekleteceğim bunu. Şu an gecenin bir buçuğu saat. E, Gün ışığında da çekeceğim sizin için. Şimdi böyle yavaştan boyamaya başlıyorum. Bu arada başlayamıyorum. Ayna getirmem gerekiyor. Aynamı da aldım geldim. Biraz zor olacak böyle ama önüme büyük masayı koymadım daha öncekiler gibi. Ee, boyamaya başlayacağım. Direkt dipten boyayacağım cila için boya ayırdığımdan dolayı. Ee, buraları geçmek isteyenler geçebilir arkadaşlar. Klasik boyayacağım. Önce diplerimi, açılması gereken yeri, sonra uçlara kadar boyayacağım. Ee, kalan boya aktığı için e, siz bunu dip olarak da uygulayabilirsiniz sonuç güzel çıkarsa. Ama benim aşağılar aktığı için şu an direkt bütün saçımı uygulayacağım boyayı. Ee, hemen size şeyi anlatayım <laughs> bir yandan boyarken de. Ee, Elis'i ana sınıfına kaydettirmiştik. Ee, ilk bir buçuk ay efsane güzel gitti. Böyle sözleşmeli bir öğretmenimiz vardı. Bu arada devlet anaokulu, devlet e, devlet okullarına beş yaşlar için ana sınıfı açtı arkadaşlar. Biz de Elis'i oraya kaydettirdik. Yarı dönem bitmeden, yani ilk dönem bitmeden bir buçuk ay önce açıldı. Ee, neyse ilk bir buçuk ay çok iyi gitti. Öğretmeni çok iyi, biz mutluyuz, Elis mutlu, okula koşa koşa gidiyor falan. Sonra tabii öğretmenimiz sözleşmeli olduğu için e, devlet yerine Norm'dan bir tane e, yirmi iki yıllık bir öğretmen atadı. Kaç yıllık olduğunun benim için bir önemi yok. E, çünkü Elis'in ilk öğretmeni bir buçuk ay ona bakan öğretmeninin ilk göreviydi. Ve on numara bir kadındı.
Neyse, e, sonra öğretmen çocukları sevmedi. Çocuklar öğretmenlerini sevmediler. <laughs> Böyle saçma sapan bir durum yaşadık. Ee, öğretmen bu arada ayağında menisküs yırtığı mı ne varmış? Ee, böyle şey aksıyor. Herkesin sağlık problemi olabilir. Saygı duyarım. Ee, ona hiçbir lafım yok. Eldiven de giymemişim. Bütün elim batacak. Harika. Neyse, anlatmaya <laughs> devam edeyim kesmeden. Ee, Elis'i bir gün Armağan okuldan almaya gidecek. Öğretmen de daha Armağan'la hiç karşılaşmadı. Armağan okula gidiyor. Ee, Elis de ayakkabılarını giydiği sıra arkadaşı çıktığı için Elis de çıkıyor. Öğretmeni de sevmediği için Elis direkt öğretmene demiş ki sen bana karışamazsın. Eldiveni giyeyim, çok boya olacak. Öğretmeni de şaka gibi ama gerçek bu söylediklerim. Ee, Elis'in peşinden gitmiyor. Elis'i dışarıda babası mı aldı, anası mı aldı, yabancı biri mi aldı? Elis okulun dışına mı çıktı, kaçtı mı, kaçırıldı mı? Umru değil. Ee, sebeplerini de söyleyeceğim şimdi. Çok komik bahaneler saydı. Hışırtı için özür dilerim. Neyse, Elis'i babası alıyor tabii. Hani Elis'in çıktığını görünce Armağan da anlamamış. Hani gitmediği için okula bilmiyor. Öğretmeniyle de daha karşılaşmadı, yeni öğretmeniyle. Elis zaten sinirli bir şekilde çıkmış. Beni aradılar. İşte öğretmenime kızdım falan. Sonra öğretmenden mesaj geldi. Aradan tabii beş on dakika falan geçiyor. Öyle mesaj geliyor. İşte Nehir Hanım, Elis fırladı gitti. Tutamadım. Ee, bilginiz olsun. Hülya Hanımlarla çıktı. Sınıfta başka bir öğrencinin velisi. Ben direkt Hülya Hanım'ı aradım. Dedim Elis sizinle mi çıktı? O dedi ki yok dedi. Ben dedi kızı dedi almaya gittiğimde Elis dedi ayakkabılarını giyiyordu ortak alanda. Ee, dışarıda dedi, hatta dedi babasını gördüm dedi, eşini gördüm. Ona dedi söyledim hani Elis ayakkabılarını gidiyor hazır. Hani gidip alabilirsiniz, içeri girip alabilirsiniz diye dedi. Sonra öğretmene dedim ki böyle böyle ben görüştüm Hülya Hanım dedim almamış. Siz dedim Elis'in peşinden neden gitmediniz? Hani başına dedim bir şey gelebilirdi. İşte dedim Elis'te okul, Elis'ten okul saatlerinde siz sorumlusunuz falan. İşte ben de sınıftaki öğrencilerimden de sorumluyum. Onları bırakıp gidemem. Şimdi burada böyle yorumlarda söylerseniz bana sevinirim. Dört duvar öğren- arasındaki öğrencinin başına Allah korusun deprem dışında herhangi bir şey gelebilir mi? Artı orada e, diğer iki sınıfta daha öğretmen var ve tam çıkış saati bütün öğretmenler de aynı öğrenciler gibi ortak alanda duruyorlar. Ondan sonra dedim hani ortak alandaki öğretmenlere söyleseydiniz hani orada iki öğretmen daha var, artı stajyer öğretmen var, artı yardımcı ablaları var. O an dedi kimseyi görmedim. Bu bir yalan. Kimseyi görmemiş olması mümkün değil. Ee, okulun çıkış saati. Bütün öğretmenler orada oluyor. Çocukların giyinmelerine yardım ediyorlar. Ee, Aygül ablaları da, yardımcı ablaları da orada oluyor.
Ondan sonra dedim arasaydım, hani peşinden dedim koş, siz koşsaydınız o zaman. Dedi ki bu ayağımla peşinden koşamazdım. Şaka gibi değil mi? Dört buçuk yaşındaki çocuğun peşinden o ayağıyla koşamazmış. Ben dedim ki ayağınız dedim o kadar kötüyse rapor alsaydınız o zaman. Hani devlet herkese bu hakkı tanıyor, doğru mu? Rapor alsaydın o zaman. Ben sana eşya emanet etmiyorum ki. Ondan sonra ama dedi sizi dedi aradım. <laughs> Dedim ki aramadınız. Sadece bana mesaj attınız. Ondan sonra dedi ki evet dedi, sadece dedi mesaj attım dedi. Çünkü dedi şarjım bitiyordu. Tabii bu WhatsApp konuşma kayıtları falan hepsi var. Çünkü dedi şarjım bitiyordu. O yüzden dedi şarj aletim de yanımda yoktu, mesaj attım. Tabii ben öğretmene dedim ki bahanelerinizin ardı arkası kesilmiyor. İşte bilmem ne falan. Böyle konuştum bir sürü. Dedim ben gereken yerlere gereken şikayette bulunacağım. İşte o da yazmış, daha bu sırada hani hiç özür falan yok. Özür olmadığı gibi hani arayıp da anlatmıyor. Sadece WhatsApp'tan yazışıyoruz öğretmenle, aramıyorum. Müdür yardımcısını aradım. Gereken her şeyi söyledim. Bir sürü de laf ettim. Ondan sonra velhasıl kelam öğretmen ertesi gün müdüre, bana, kimseye hesap veremeyeceği için gitti ayağından üç gün rapor aldı. Çarşamba aldı. Hafta sonunda bağladı şeyi. E, cumartesi pazarı da bağladı. Pazartesi oldu. Öğretmen bir aylık heyet raporu aldı. Demek ki olabiliyormuş. Neyse bu sefer başka sınıfa geçiş yaptık. Yani Elisler öğlenciydi. Hadi dedik ki sabahçı gruba geçelim. Onlar da beş yaş. Hani anlaşırlar. Onlar da yarı dönemde başladı biz gibi falan diye. O gün de okula gittik. Ee, o öğretmen ne dese beğenirsiniz. Ya, muhtemelen benim diğer öğretmeni şikayet ettiğimi öğrendi. Zaten Elis'i ve beni hiç görmediği halde e, direkt girer girmez içeri Elis mi diye sordu. Evet Elis falan dedim. İşte öğretmenle konuşuyoruz. Elis böyle montunu asmak istedi. Oraya asamazsın dedi. Halbuki Elis her gittiğinde oraya asıyor. Yani sınıf öğrenci grubu olduğu için. Bir de enteresan tarafı şu: Elis'in pandufu ve şey e, okul malzemeleri, okulda kullandıkları kendi malzemeleri e, orada duruyor. Sadece montunu asacak o malzemelerin olduğu yere. Montunu asacağı yer de boş. Diğer sınıf arkadaşı da kendi yerine asmış. Ama dedi burası dedi benim yerim dedi. Öğretmen de dedi ki bu sınıf dedi benim sınıfım, benim kurallarım geçerli. Ben ne dersem onu yapacağız. Hadi dedim sabah sabah bir şey demeyeyim. Daha ilk gün sakin olayım. Tabii Elis doğal olarak ağlamaya başladı direkt. Ben dedi kendi yerime asmak istiyorum. Ondan sonra öğretmen bana döndü. Yalnız dedi bu şekilde dedi ağlarsa dedi siz dedi alıyorsunuz dışarıda avutuyorsunuz. Avutamazsanız da dedi götürüyorsunuz. Ben dedi bu şekilde dedi avutmaya çalışmıyorum, ikna etmeye çalışmıyorum. Hadi dedim ona da tamam, sakin olayım. Zaten diğer öğretmenle bir sürü problem yaşadık. Çocuk okuldan soğumasın falan. Neyse Elis'i ikna ettim.
Ondan sonra öğretmen dedi ki kıyafet konusu dedi var dedi. Buyurun dedim. Biz Elis'lerin yanına çantasında her gün kıyafet gönderiyoruz. Hani üstlerini ıslatırlarsa, pislenirse değiştiriliyor okulda. Elis'in de hiç üstünü ıslattığını falan görmedim. Yani kıyafeti nasıl koyuyorsam geri dönüyor temiz kıyafet. Ondan sonra buyurun dedim. Biz dedi üstünü dedi ıslatırsa dedi çocuklar dedi. Ben dedi üstünü değiştirmiyorum. <laughs> Kaldım böyle bir dedim peki ne yapıyorsunuz? Sizi dedi arıyorum. Siz dedi gelip değiştiriyorsunuz. Hani ölür müsün? Öldürür müsün? Sonra dedim peki hani oldu insanlık hali. O an e, gelemeyeceğimiz bir yerdeyiz. Hani Bornova'da değilim de atıyorum e, bir işim var. Karşıyaka'ya gittim ya ya da hastaneye gittim, postaneye gittim yani. Dedim o gibi durumlarda ne yapıyorsunuz? Hani bir iki saate anca dönebileceğimiz bir yerdeyiz. Sizi dedi bekliyor. Dedim nasıl ya, şaka mı yapıyorsunuz? Hani ıslak ıslak dedim çocuk bir buçuk saat dedim benim mi bekleyecek? Evet dedi, benim dedi sınıfta dedi küçük çocuklar var dedi. Yaş olarak daha küçük çocuklar var. Onları dedi bırakıp üst değiştiremem. Dedim ki hani burada yardımcı ablaları var. Ona dedim söyleseniz. Zaten dedim yapar. Hani onun için dedim burada o ablaları. Onun da dedi bir sürü işi var. Dedim siz gerçekten şaka mı yapıyorsunuz? Bilerek mi yapıyorsunuz? Gerildim ama bu arada. Ondan sonra arkamda bir başka bir sınıfın velisi varmış. İşte şey dedi. Ne oldu dedi kadın böyle. Duymuş bizi, ben kadını görmemiştim. Dedim böyleyken böyle. Hanımefendi dedim üstlerini değiştirmediğini söylüyor dedim çocukların. Ve çocukların dedim üstünü dedim gelip dedim biz değiştiriyormuşuz. Biz gelene kadar dedim hani oldu ki uzak bir yerdeyiz ne olacak diye sordum. Çocuklar dedim ıslak ıslak dedim bekliyormuş bizim gelmemizi. Hanımefendi dedim öyle söylüyor. Döndü öğretmen bana, benle dedi düzgün konuş dedim. Düzgün konuş derken hani hanımefendiye hitap ediyorum size. Öğretmenim diyeceksiniz dedi. Ha, elimde o gün kalmadığını dua etsin. Gerçekten öğretmenlerin eli öpülesi ama üzgünüm aralarında böyle naletleri de var yani. Neyse ben tabii bir ışım. Dedim hani bana düzgün söylemediğim yeri açıklar mısın ya hanımefendiye dedim hitap ediyorum. Sen dedim benim öğretmenim değilsin ki ben dedim sana öğretmenim diyeyim. Ha hoş insan olsa onu da derdim. Ama hak etmediği bir sıfat öğretmenlik. Ben de demedim dolayısıyla. Ondan sonra işte dilekçeler. Ben üç sayfa roman gibi dilekçe yazdım. Hem bir önceki öğretmen hakkında hem onun hakkında. Ee, Elis'in şimdi o okuldaki kaydını aldık. Daha doğrusu pazartesi günü bütün kayıt işlemleri bitecek. Verdiğimiz ücretin kalan kısmı Elis'in gitmediği dönem hesabımıza geri yatırılacak. Öyle yani şu an e, gülü oynaya okula giden Elis, ben okula gitmek istemiyorum diyor. Pazartesi günü yeni bir devlet okuluna geçiş yapacak.
Ee, o okula da durumu anlattık. Böyle böyle oldu, oldu diye. Pazartesi günü e, Elis'in öğretmeniyle de görüşeceğim. Yeni öğretmeniyle. Hani bir süre muhtemelen yeni öğretmenine de Elis e, yaşadıklarından dolayı ters tepkiler verebilir, farklı tepkiler verebilir. E, onları falan konuşacağım. Öyle işte. Yani ön tarafı boyarken size bunları anlatmış oldum. E, bu arada yıllardır Android kullanıcısıyım biliyorsunuz ben. E, şu an iPhone'a geçtim. Yaklaşık bir buçuk aydır falan iPhone kullanıyorum. E, size de bu videoyu <laughs> iPhone'la çekiyorum. Artık ışık farkı yok, bulanıklık, netlememe gibi <laughs> sorunlar yaşamayacağız arkadaşlar. Şimdi burayı bitirdim. Vallahi renk, ben size bir şey söyleyeyim mi? on numara bir renk çıkacak gibime geliyor. Ee, turuncu yansımalar olabilir de olmayabilir de. Ee, olursa da göstereceğim, olmazsa da göstereceğim zaten. Olursa cila da yapacağız, olmazsa hiçbir şey yapmayacağız. Ee, şu arka tarafı da boyayayım. Ondan sonra geleyim yanınıza. Şöyle göstereyim şurayı. Ondan sonra gideyim arka tarafı da boyayayım. Şu saçımın akmış halindeki ton gibi bir ton çıkacak arkadaşlar bence. Bakın. Yani bunu yıkamadan Doreli'yi göremeyiz de. Ee, ama şeymiş yani palettenin bu serisi iyi duruyor şu anlık. Yıkamadan sonucu bilemiyorum. Ama göreceğiz. Arkasını boyayayım. Ondan sonra geleyim. Kaşlarımı falan boyayayım. Sonra yanınızdayım. Kaşlarımın tamamını boyadım. Boyarken böyle yüzüme gözüme de bulaştırdım. Sildim ama daha var. Kaşlarımı da böyle e, bir tık açtım. Yani aynı boyayla boyadım, arttırdığım boyayla. Bütün saçıma yedirmek zor oldu. Tarayarak falan yedirdim ama yetti yani. Ojelerimi de <laughs> berbat ettim. Şöyle bir önceki Igora ile yakaladığımız tonu yakaladık gibi arkadaşlar. Yıkadıktan sonra Igora ile yaptığımın resmini bulursam onu da koyacağım böyle. İkisi arasında karşılaştırma yaparız. Diplerde turunculuk olacak bence. Ee, inşallah olmaz ama bence olacak. Ee, onun için de ayırdığımızı cila olarak yapacağız. Buna duştan sonra karar vereceğim. Şimdi böyle bir yirmi beş otuz dakika kadar bekleteceğim. Sonra yıkayacağım. Yıkadıktan sonra geleceğim. Dibine bakacağız. Ona göre cila yapıp yapmayacağımıza karar vereceğiz. Saçlarımı boyadım geldim arkadaşlar. Ee, böyle kusura bakmayın bet suratlı çıktım, makyaj falan yapmadım ama e, bazıları şey diyor. Hani makyajı yapıp falan geliyorum işte saçımı yap, yıkadıktan sonra. İşte gittin kuaföre boyattın geldin falan fişman. Gecenin ikisinde kuaför yok.
Diyorum. Ondan sonra diyor ki ertesi gün boyatmışsındır, videoyu diğer akşam çekmişsindir. Böyle ruh hastalarına <laughs> karşı direkt böyle ıslak geliyorum. Hatta şimdi inanmayanlar için beraber de kurutacağız. Bu arada cilaya zerre kadar ihtiyaç kaldığını düşünmüyorum. Islak haliyle. Tabii bunu bir de kuru haliyle görmek gerekiyor. Valla sıfır turunculuk. Renk şu an size koyu gelecektir. Ama kuruduktan sonra az önceki tonun bir ton falan koyusu olur. Daha da olmaz. Kutunun üstündeki renge hiçbir zaman dediğim gibi inanmayın. Bunlar tamamen doğal saçların üstüne boyanmış renkler. Hani benim şu eski saçımda evet bu rengi, yani bir, biraz önce boyamadan önceki halindeki ton şu tona yakın. Bunu yakalayabilirdim bu olsaydı eğer alt tonum. Ama artık boyalı hali bu olduğu için benim muhtemelen şu tonlara yakın bir ton çıkacak. Çünkü saçlarımdaki boya oldukça temizdi. Ama Igora'dan sonra bu fiyata bu rengi yakalamak süper oldu bence. Beraber kurutacağız şimdi. O saçma sapan yorum yapanlardan <laughs> dolayı. Şimdi içeri gideceğiz. Beraber kurutacağız. Kuruturken hızlandırırım. Sonrasında beraber düzleştiririz. Ondan sonra en son sonuca hep beraber bakacağız. Ama cilaya ihtiyaç kaldığını düşünmüyorum şu anki haliyle. Eğer kaldıysa tabii ki onu da göstereceğim size. Gidelim kurutalım. Saçlarımı düzleştirdim. Geldim arkadaşlar. Şu anda ring light'ın ışığı var. Odanın ışığı haricinde. Bir önce onunla göstereyim. Bakın asla turunculuk yok. Ee, böyle şey bant izi diye bahsettiğimiz bant izinden yok. Şöyle de bakabilirsiniz. Ee, tamamen dibimle geri kalan kısım aynı oldu. Boyadan önceki şu alt kısmı, yani boyamadan önceki alt kısmını yakaladım diye düşünüyorum. Ee, çok da güzel oldu. Ben bu boyanın stoğunu yaparım. Bir de size arkadan göstereyim şöyle.
Bakınız, hiçbir şey yok. Her yeri on numara boyamışım. sekiz on altının bu kadar iyi çıkacağını gerçekten düşünmemiştim. Ama bence oldukça başarılı. Yani benim boyalı saç tonum da oldukça başarılıydı. Zaten boyamadan önce şu tondaydı. Bu tonu da yine bu boyayla yakalamış oldum. sıfır yirmi iki koymasaydım turunculaşmayı yaşardım arkadaşlar. sıfır yirmi iki yoksa elinizde, kendi saç renginiz de benim gibi küllü kumral tonlarındaysa içinden çıkan otuz volümlük oksidan değil, yani yüzde dokuzluk oksidan değil, on volümlük yani yüzde üçlük oksidan kullanın. İşte bir tüp artık kaç tüp kullanacaksanız birebir oranında onu kullanın. sıfır yirmi iki elinde olmayanlar, olanlar sıfır yirmi ikiyi kullanıp içindeki oksidanı kullanabilirler. Ekstra oksidan almalarına gerek yok. Bu bahsettiğim sıfır yirmi ikisi olmayanlar için. sıfır on bir ile de denenebilir. Ee, o da böyle lila tonlarında. Ee, onda biraz daha böyle dorelik belki olabilir. Bir ihtimal ama olacağını çok düşünmüyorum ama e, belki violet tonları olduğu için belki olabilir. E, ben bu boyanın stoğunu yaparım arkadaşlar. Bence oldukça güzel oldu. Şu an ring light'ın ışığı dediğim gibi. Ring light'ı kapatalım. Bir de normal oda ışığında görelim. Bakınız. Hemen arkasında gösterelim. Arkası da bu şekilde. Bu vlogun sonuna yarın gün ışığında çektiğim halini de ekleyeceğim. Videoyu kapatmadan da şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki ay yani Nisan'ın yirmi birinde bir burun operasyonu olacağım. Tabii bir aksilik çıkmazsa yirmi birine günümüzü aldık. Bir aksilik çıkmazsa inşallah olacağım. O da böyle vlog tadında çekeceğim onu arkadaşlar. Belki aranızda burun ameliyatı olmak isteyenler vardır. Özellikle İzmir'de olanların ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Sizlerle öncesi, sonrası, ameliyat sürecimin nasıl geçtiğini hepsini paylaşmak istiyorum. İnşallah paylaşırım. Bundan sonra daha sık YouTube'da olmaya çalışacağım. Ama Instagram'da aşırı derecede aktifim. Instagram hesabımı zaten videonun şuralarına falan çoktan koymuşumdur <laughs> diye düşünüyorum editlerken. Instagram'da takip ederseniz orada yaklaşık on altı binlik bir kitleye sahibiz artık. Daha fazla aktifim. E, Trendyol linklerim vesairelerim her şeyi oradan veriyorum. E, o yüzden buraya da belki çok zaman ayıramıyor olabilirim. Ama daha çok zaman ayırmaya çalışacağım. E, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Deneyenlerin yorumlarını alta bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.